Anneme büyük bir kışkırtma geliyor.
Tamam, anneannenin yanından ayrılma, tamam mı?
Hemen ben buraya giriyorum. Anneannemin acaba ne yaptı ya?
Kapat kapat kapat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok korkutucu bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle evet, korkutma
Ne yapıyoruz? Korkutma şakası.
Evet.
şakası. Şu an annem beni zannediyor ki şu an ben anneannemleyim.
Korkutma.
Aslında babam beni şu an anneannemi bıraktı ve şu an babam evde zannediyor annem. Ama babam benim yanımda. Neden? Çünkü anneme büyük bir kışkırtma geliyor. Annem şu an doktor randevusunda ve oradan buraya buraya gelecek ve biz de değişik yerlere saklanacağız ve ses çıkarıp onu korkutacağız.
Oradan buraya gelecek. Onu korkutacağız. Ama önden önce şey yapmamız lazım. Önce anneni arayalım.
Evet, annemi arayıp haber vereceğiz.
Şey diyelim annene. Annene şey diyelim. Hayır hayır şey diyelim. Anneannemle e, ben markete gittim de.
Evet, onu diyeceğiz.
Markete gittim diyeceksin, tamam mı? O sırada anahtarı şeyden alsın diyeceğim.
Kapıya koyalım.
Kapıda gizledik bir yere. Evde kimse yok. Sen gir eve, bizden, sen bizden önce gelirsin mut, mutlaka diyelim.
Tamam hadi. Hemen saklan...
Tamam hadi gidelim.
Bir dakika, saklanacağımız yere bulmalıyız.
O zaman ha bir dakika, bir dakika, anneni arayacağız. Anneni arayacağız. Anneni arayacağız.
Tele... Anne telefonu nerede?
Telefonla bir anneanne, anneni ara. Anneni ara.
Tamam hemen arıyorum.
Anneni ara. Hoparlörü ver kızım. Aç hoparlörü aç.
Tamam hemen. Evet arkadaşlar şimdi...
İnternetten arama, düzgün ara.
Dur baba.
Düzgün öbür taraftan ara.
Ha tamam. Arkadaşlar şimdi anneanneme verdik kamerayı. Şuraya sabitlemiştik.
İşte annemi anneni ara, anneni ara.
Hemen aa kuzuma hemen arıyorum. Bir dakika yaparlar.
Hoparlörü aç. Şşş, sessiz ol. Biz markete gidiyoruz de annene.
Efendim Rüyacığım.
Anne.
Efendim.
Ya biz anneannemle marketteyiz. Eve erken döneriz, tamam mı?
İyi, annen erken gelirse anahtarı alsın.
Kızım ben doktordayım şu anda, söyleyeyim ya.
He yani şey yani biz eve geç geleceğiz, anahtarı kapıya bir yere bırakırız, tamam mı? Sen öyle girersin eve.
Tamam, anneannenin yanından ayrılma, tamam mı?
Tamam tamam babam zaten.
İşim biter bitmez geleceğim ben şimdi. Hadi bay bay.
Tamam birazdan gelirsin, hadi bay bay.
Harika, bay bay.
Bay bay. Evet operasyon tamam. Şimdi annemi aradım. Annem şu an doktorda, her an gelebilir.
Ya ben nereye saklanayım?
Sen perdenin arkasına.
Ben nereye, ben nereye saklanayım?
Bilmiyorum, ben dolaba saklanacağım. Anam başınız çaresine bakın.
Anne sen balkona geç istersen.
Ben balkona mı geçeyim? Tamam.
Aynen, ben perdenin arkasına geçiyorum. Bak şuraya ayaklarım görünür mü oradan? Görünmez. Bak tam şu arkaya geçeceğim. Şunu şöyle arkaya öne kaydıracağım.
Evet arkadaşlar hemen ben buraya giriyorum.
Rüya baksana, benim ayaklar görünüyor mu? Bir dakika oradan bir bak bana.
Yo, ya görünüyor ama anlamaz.
Bir dakika bir dakika şöyle bak şöyle. Belli oluyor mu?
Şu an mesela ben annem olayım. Ha ha ha. Hiç fark edilmiyorsun baba. Tamam zaten anlayamaz seni.
Şu anda baksana nasıl?
Şu an yani zaten dikkati dağılacak onun.
Ay aşağısı bak aşağısı.
Aşağısı gözüküyor ama hiç göremez orayı. Kesinlikle gözünden kaçırma. Kaçırır. Evet arkadaşlar ben gidiyorum. Anneannemin acaba ne yaptı ya? Ögün abi sen şuraya koy kamerayı, tamam mı? Hadi hadi koy. Evet arkadaşlar şu an anneannem nereye saklanacak?
Geliyor geliyor geliyor.
Evet arkadaşlar şu an... Bir dakika, araba sesi geldi.
Evet araba sesi geldi. Geliyor geliyor. Kapat kapat kapat.
Ben şey yapmadım ya. Ha. Anneme geldim şimdi. Rüyayı bırakmıştım anneme. Ha.
Gelmemişler daha hala. Yok ya, bugün benim doktor kontrolüm vardı. Bilmiyorum ki, şu çantamı çıkıp elimi yüzümü yıkayayım da. Sen neredesin? Neyse ben seni ararım. Elimi yıkayayım. Tamam. Tamam canım. Tamam canım. Hadi kapatıyorum, ellerimi bir yıkayayım da. Tamam mı? Konuşuruz yine tekrar. Bir de anneme geldim. Bilmiyorum, Rüya gelsin de bakarım. Hadi görüşürüz, kapatıyorum. Hadi bay bay. Ne giyeceğim ben ya, çok sıcak. <clears throat> Kim var orada? Kim var orada? Ya manyak mısınız ya? Yüreğim ağzıma geldi ya.
Rüya çek.
Ya bak yüreğim ağzıma geldi şu anda ya. Ay anne sen ne yapıyorsun? Sen nereden çıktın?
Arkadaşlar çok fena korktu, çok fena korktu. Şu anda rengi mengi attı, bembeyaz, bembeyaz kağıt.
Alsana kamerayı.
Seni var ya.
Şu anda kağıt oldu, kağıt.
Kamerayı alsana.
Şu anda kağıt.
Ver ver.
Şu anda kağıda dönüştü, kağıda. Çeksene anneni çek, kağıt.
Arkadaşlar.
Rövanşı çok fena olur, söyleyeyim size.
Anneni çek, kağıt, kağıt.
Bunun dönüşü olur mu diyorsun?
Kağıt gibiyim.
Kağıt.
Sen neredeydin?
Ben de balkondaydım.
Hiç duymadım ya.
<laughs>
Hani parka gitmediniz mi?
Gitmedik.
Gitmedik, iki saattir plan kuruyoruz.
Seni bekliyoruz burada. Nerede saklanacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz hepsini planladık.
Ya var ya, gerçekten çok hainsiniz
Bunun dönüş
Ama
ya.
yapman lazım onlara.
kabul et ama çok korktun.
Korktum tabii ki. Bir dakika şöyle koyacağım. Yani kusura bakma da yani siz olsanız korkmaz mısınız?
Çok korktun, kabul et. Yalnız Rüya sen nasıl girdin o dolabın içine?
Kalbime bakar mısın?
Ben yıllardır bir şey diyeceğim.
Hala atıyor.
Bana yapsanız ben direkt tavayı alır bir indiririm
Sen nasıl girdin?
Kaç dakikadır beni bekliyorsunuz burada, pardon.
kafasına. İki saat.
Yok, yaklaşık bir on beş dakika oldu galiba.
Bayağı on beş on beş dakikadır de.
on beş dakikadır bekliyorum.
Arkadaşlar şu ellerime bir bakar mısınız şu anda?
Planları yaptık. Arabanın sesini duyar duymaz.
Ellerim.
Arabanın sesini duyar duymaz dolabın içine girdi Rüya. Ben hemen tülün arkasına kaçtım.
Abi diyorum ki kendi kendime.
Aslında ben
Bunlar parka gittiler tamam. Bir de ben beni aradınız ya siz, ben çok çabuk geldim. Ne rastlarım diyorum bir de bunlara. Yani var ya, kesinlikle yolda rastlarım diyorum. Annemi görünce esas bayılıyordum burada.
Nasıl korkuttuk ama?
Anladım bir şey yani, insan korkmuyor yani.
sesi duyunca ne, ne dedin?
Korktum, tık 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 bir ses var, bana mı öyle
O işte ben
Yalnız sen
geliyor dedim.
bak bir bak anne bir bak ben dolabın içinde.
sesi duyunca ne yaptın?
Abi burayı açmamla
Yalnız Rüya'yla
Bak hayır bakın ben böyle yapıyorum.
bayılıyorum. Buraya girmiş.
ben de buradan duvara vurdum, plan yaptım.
O sefer
Senden sonra ben vurdum duvara. Sen oradan yaptın, ben tık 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 yaptım.
Hayır, ben önce odadan çıktım. Önce odadan çıktım ben.
ne yaptın sen, kaşık sesi geldi.
Biz seni görmedik.
Hayır geldim, telefonda konuşuyordum Vildan'la.
Ben de görmedim.
Telefonda konuştum, geldim ellerimi yıkadım.
Bir dakika sonra sen bir mutfakta bir şey yaptın ne?
Hiç duymadım. Çantamı salona bıraktım, geldim telefon üstümü değiştiriyordum burada, kamera açık üstümü Getirecektim.
Hayır hayır sonra hayır Anne şey yapacağım. Hayır tava sesi geldi. Tava mı aldın eline?
Hayır ne tavası, saçmalama.
Hayır bir ses geldi böyle içeri gitti bıçak mı aldın?
Hayır daha neler arkadaşlar, var ya bir şey söyleyeceğim.
Yalnız var ya fena koktu ha, fena koktu.
Ben böyle yapıyorum iki saattir. Vışık vışık böyle.
Fena koktu, çok fena koktu.
Arkadaşlar tamam, kabul ediyorum. İyi şakaydı. Kabul ediyorum. Yani sadece şunu söylüyorum size. Bunun size geri dönüşünü ben yaparım arkadaşlar. Bunu size dönüşünü yaparım.
Yaparsın yaparsın yaparsın.
Daha önceki yaptıklarımı hatırlıyor musunuz bilmiyorum.
Rüya çak rüya.
Yaparsın çok yaparsın çok.
Ha, anneme şaşırdım. Bak şimdi ben buraya girdikten sonra arkadaşlar Rüya dolaptan çıktığında şurada bayılıyordum.
Rüya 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 rüya.
Bırakıyordum şurada yani. Ali'yi son anda fark ettim. Ama aslında ben size söyleyeyim mi? Annemi görünce bayılıyordum. Siz arka taraf... Ben bu taraftayım. Rüya arkama bakıp gülüyor ya. Neye bakıyor lan dedim arkada.
Ben şuradaydım işte. Ben şuradaydım bak tülün arkasında.
Arkadaşlar Ali buraya saklanmış. Bu tülün arkasına. Ayaklarını falan hiç görmedim
Göremezsin ki,
E görmez.
ya.
dolabın arkasına geliyor ya.
Hayır hayır görmez.
Komedin var ya, komedinin arkasında kaldı
Aynen.
Dikkat çekerim.
ayaklar.
Asla bir şey söyleyeyim mi? Demek ki öyle bir şey olsa hiç farkına varmayacağız ya.
Komedinin arkasında kaldı.
Bir şey diyeceğim, şu an hırsız evde mesela atıyorum ki dolaba saklanıyor. Ne yapardım?
Allah muhafaza, saçmalama.
Bak şuradaydım ben, bak şuradaydım.
Telefonunu ben atardım.
Bak şuradaydım ben.
Bakın arkadaşlar aynen.
Bak şimdi.
Ödüm patladı.
Ben de böyle yapıyorum.
Bak şimdi bak.
Kamerayı fark etmedim.
Bir şey diyeceğim, ben böyle
Bak şimdi bak.
Küçücük kamera.
yapıyorum bak.
Bak bu buradaydı ya böyle. Bak ayaklarım komodin var ya, göremedim buradan bak.
Görünmüyor asla.
Ben bu arada iki saattir böyle yapıyorum bak.
Bak görebiliyor musun bak.
Hayır asla gözükmüyor.
Bak böyle yapıyorum bir bak.
Ben
E sesi duydum herhalde. Odadan çıktım.
Bir de dolap sesini duydun değil mi?
ben böyle yaptım.
Dolabı kapatıp
Rüya.
Ya bir aklıma
açtım.
Rüya.
geldi, cam mı dedim acaba, tamam mı, yoksa başka bir şey mi?
Rüya bak.
Olabilir.
Ben böyle yaptım bak, ben böyle yaptım.
Duydum o sesleri.
Tamam anladım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Artık yemin ediyorum terden bir su oldum korkudan ya. Ama bunun size dönüşüm olur.
Sen gittin bıçak mı almaya çalıştın?
Saçmalama, ne bıçak? Bu da değil ki hala bıçak mı aldım? Bıçak falan almadım arkadaşlar, bayılıyordum neredeyse.
Ha gittin içeri, ne yaptın içeri gidip?
Şuraya bakar mısınız? Hala kalbim atıyor.
Anne bak kim var orada diye içeri gittim bir şey yaptın.
Kim var orada diye içeri gitmedim. İlk önce buraya geldim. Arkadaşlar burada bu dolaptan özellikle sesten çok korktum.
Ha ben e, şey vardı.
Sesi duydum. Lan ne oluyor dedim.
Açtım kapıyı. Wow!
Hayır şimdi annemin evi de sokağa çok yakın. Bakın Ali hala niye orada duruyorsun <laughs> arkadaşlar? Hemen kapıya doğru bir yöneldim. Çünkü kapı yakın diye.
Oh.
Sonra bir baktım ses geliyor. Dur dedim Özlem ne olabilir yani. Anahtarla kendim açtım kapıyı. Neyse arkadaşlar hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Rüya senin videon, sen bitir istersen. Hanginiz planladıysa videoyu. Hoşçakalın. Gidip ben bir bardak su içeyim.
Ben her zaman ben. Ödü çok koptu.
Sen zaten sen zaten bu korkunun
Gerçekten.
Öcü.
üstüne su içmen lazım.
Evet.
Bence de.
<laughs> Çok fena korktum.
Yani şurada bayılsam ne yapacaktınız acaba gerçekten?
İlk yardım, ilk yardım abi.
İlk yardım diyor.
Ben direkt abi.
İlk yardım abi.
Bu arada ben bana yapsanız şu şakayı ben elime tavayı bıçağı alırım.
Yok artık.
Lan! <laughs>
Ya. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum.
Ya da telefonumu fırlatırım kafasına.
Gerçekten yüreğim ağzımda. Hoşçakalın. O benim telefonum.
<laughs> Ne bileyim.
İyi ki kızı konuşurken şey yapmadınız he. Yüreği ağzına gelecekti. Hoşçakalın arkadaşlar.
Cidden mi konuşuyorsun?
Bay bay.
Düşünsene eski yol gelmiş buraya.
Görüşürüz.
Kız ne oluyor?
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.